Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammet ve bu günleri gördüğünüz gibi SonOyuncu'dayız arkadaşlar. Şu anda skinim de var, evet. Bu benim maga skinim arkadaşlar. Bayağı da ben yani böyle PvP videosu çekmiyordum ve CraftRise'da video gelecek. Yani video detaylı konuşacağım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geç, yani ilk parta geçtik arkadaşlar. Şimdi şu chestleri toplayalım. Ben arkadaşlar şeker vardı işte SonOyuncu'da. Şekerler kasıyorduk. Ben de o zamanlar şeker kastım biraz. Yalnız adam mı geldi? Hayır. O sıralar ben şeker kasmıştım ama devam edemedim. Çünkü zamanım yoktu işte. Ama oyun oynamaya devam ettim arkadaşlar. Şu anda SonOyuncu'dayız yani gördüğünüz gibi. CraftRise'da da gelecek de ben şu an skinimi aldım diye buradayım SonOyuncu'da. VIP için şeker toplayamadım yani zamanım olmadığı için. Tamam, adam düştü. Öyle işte arkadaşlar. Zamanım olmadı. Ben de bari 2037 şeker toplamıştım. Bir tane skin paketi 1000'eydi. Yarın zamanı bitecek zaten skin paketinin. Şunu alayım şöyle. Tamam. SonOyuncu zaten arkadaşlar hoşuma gidiyor. Şu arkadaşı bir öldüreyim. Medim. Adam çaldı kilimizi. Bu arada arkadaşlar butterfly clicking yapıyorum işte arada. Yapmaya da çalışıyorum. Geliştirdim biraz kendimi. Hop ha. Tamam, adam geldi. Benim setim kötü olduğu için adam beni alacak. Alıyor. Şunu koydum ama kendime de zarar. Tamam, kastım. Burada bir golden apple yiyeceğim. Tamam, koşayım. 4 kişi var şu anda. İşte CraftRise'da da videolar gelecek arkadaşlar. Tamam, öldürdüm adamı. Şu rejenerasyon iksirini içeyim. Yok. Tamam. Şu an kötümüz fena değil. Şunu şöyle. Tamam. Bunu buraya koyayım ki lavla da yakmak arkadaşlar işe yarıyor. Şu an 2 kişi kalmışız zaten. Adam nerede? Ortada sanırım.
Bu arada kanserlik yapanlar çok fazla var arkadaşlar. O yüzden ben çok bıktım artık. Adamın seti iyi olduğu için beni alacak yani. O zaman ikinci partta geçelim arkadaşlar. Şu anda ikinci parttayız arkadaşlar. Şunu bir alayım. O biraz kastı oyun tam. Birkaç gündür arkadaşlar internet çok fenaydı yani. Berbat bir internet vardı. O yüzden video çekemiyordum. Videolar da sık sık gelemiyor. Onu da özür dilerim arkadaşlar, yani videoların gelemediği için. Şu arkadaşa bir gitsem mi ki? Hop tamam. Şunu da... Nice. Adam düşürdük galiba. Evet. <laughs> Ateş topu çalışmadı. Evet arkadaşlar, bu şanssızlıktan sonra 3. partta geçelim o zaman. Direkt böyle geçelim. Normal. Bu arada kitler vardı. 40 bine ben şövalyeyi almamışım nedense. Ben coin toplamıştım ama neden almadım onu bilmiyorum. Yani çok iyi bir kit. Farkına daha yeni vardım. Onda Craft Rise'de farkına vardım işte. Kitler süper. Şuradan gel sen, tamam. Texture pack'i de arkadaşlar benim bir arkadaşım bir tane video çekti zaten, ona bakabilirsiniz. Belki videoyu unutmazsam koyarım altlara. Oha! Son anda aldık yalnız. Adam başka yere bakıp beni vuruyordu, ben anlamadım yalnız. Tamam. Güzel bir text pack arkadaşlar. Oynamanızı daha da iyileştiriyor işte. Ama şu anda benim oyunum fena kastı. Evet. Oyun fena kasmıştı. İşte arkadaşlar az önce yani oyunda kazanabiliyorum da ama çok kazanmak olmuyor. Biraz zor oluyor. Kanserler falan var. Bir tane daha part girelim. Ondan sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Hadi o zaman dördüncü parta geçelim. Şu an dördüncü parttayız arkadaşlar. Oyuna devam ediyoruz. Bir dakika.
Tamam. Bir şeye baktım da arkadaşlar, kayıtta mıyım yoksa değil miyim diye. İki tane Ender Pearl var. Bu süper. Pantolon çıkmadı. Pantolon da, yani zırhınız olmalı arkadaşlar. O zırh olmasa mahvoluyorsunuz. Benim az önce pantolonum yoktu. Adam bir iki vuruş öldürdü. Yalnız bu sefer atamayacağım. Kendime güvenmiyorum. Aha da adam geldi. He, nice. Adamı güzel bir şekilde aşağı attık. Aşağı atabiliriz yani. Problem değil. Sonra milyon tane söz diyorlar artık. Ama problem değil. Şunu bir şöyle koyayım. Tamam. Sen de bir patlayanların sırasına geç. Zombimi önden gönderiyorum. Dön dön dön. Teamler arkadaşlar. Şunlar teamler. Evet. Bunlar team. Bunların banlanmasını ben istiyorum. Yalnız bir kişi daha video çekiyordu. Onun videosunu düştü mü bilmiyorum. Bak. Bu kim? Arkadaşlar siz işte report atarsınız. Gördünüz. Bakayım isimlerini. Donsuz eşekli Vixeynur. Donsuz eşek sattı. Donu varmış arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben yeni bir kanal fotoğrafı yaptım. PP yani yaptım değil, benim bir arkadaşım yaptı. Onu da zaten benim kanalımda görebilirsiniz ismini. Kings Layer. Onun da abone olmayı ve kanal yani videolarına like atmayı unutmayın. Güzel içerikleri var. İşte arkadaşlar videoya like atmayı, abone ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.